Huyundan anlayan, yok suyundan anlayan.
Ya bunun cinsinden, cersenin cinsinden, bunu bu böyle baktığı zaman ne kadar yağ çıkacağını buna, süt çıkacağını anlayan buna parayı verir alır.
Bak kafa tipinden, kafası kafası çukur olacak.
Ha bak gözler göz, gözler elma göz, kafa.
Gözünün etrafında halka olacak. Aynen. O
Boynuz, boynuz ince, kuyruk ince, bunu gören alacak. Kase zaten ortada.
aynen.
Ha.
Taze buzağlı. Bir memeden az süt geliyor.
Evet, yüz kırk kilo orta kabalıkta bir inek.
Hepten körde.
Yeme içme on numara.
Ver şunu bize de alıp gidelim muhtar.
Ha, bunun değerini veren
Muhtar.
Değerini kim bilir bunun?
ne değer, değerini, ya
Hoca bilir.
Kim bilir?
bunu değer, değerini, evet.
Ben bilirim ben. Maşallah. Bak şu duruş var ya, şu duruş.
Biz de ona göre para veririz. Ha.
Şu duruş var ya maşallah bak.
Şerefinin altını.
Bu duruş önemli olan hayvanda bak maşallah gel. Kafada çukur.
Tabii ya bunlar, bunlar cins olduğu için bunlar efendi, efendi hoyrat inek değil.
Şurası dik. Şurası çukur. Gözünde halkalar. Bak ayağının ucunda yine siyah lekeler değil mi?
Bak yaylım ineği olduğu belli, ayağına tırnak yok. Tırnaksız, bak tırnak yoksa yaylım ineğidir.
Aynen.
Yaylıma çıkarmış adam bunu.
Tırnaklar sağlam ama memesi doğumdan sonra körelmiş. Yapacak bir şey yok.
Ha, bir tanesi kasıldı yani gene sağlıyor, az sağlıyor.
Dur. Muhtar tut. Ya dediğimiz bak iyi para ya.
Yok yok.
He?
Bin lira daha ben sana almayacağım. Seni kurtarmıyorsa. Birbirimizi hiç yormayalım. Bak geldin kapıya, ben iki bin lira indim sana daha ben Allah demiyorum ama iki bin lira cepten zarar ediyor şuna.
Ama adam danasını ne veriyorsun?
Yok yok.
O dana yok bakamadın mı ya?
Ya verdiğim paraya cepten zarar ediyor.
Benden biberon alsaydın ya ya.
Muhtar.
Ya sütümü yiyordu olmuyordu. Bak süt istiyorlardı.
Muhtar.
Öbür ineğim çıkmadı sütü hemen. Sütümü yiyordu. Öbür ineğim de sağalmadı. E, doğurmadı. Geç kaldı. Dokuz gün sonra doğurdu öbür inek. Ha, gününden dokuz gün sonra.
Öbürü de maşallah Allah nazar etsin.
Ha. E tabi o ama o da.
Sana öyle inek bulunca, düve bulunca haber edeyim mi? Bir yerde öyle çok güzel bir düve var.
Şimdi ben ha burada satayım yok.
Muhtar.
İki tane ya şimdi ha burada. Ben Mart'a kadar daha lazım olmaz.
Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun de ya.
Yok yok. kırk dört bin liraya yok yok.
De ya. Ya de de. Ya de.
Bak ben paramı da versen ondan sonra da e, al git bundan da ekmek yiyeceksin.
He. Ben bak bizde para peşin.
Ha. Ya bu işte onun için diyor mesela.
Ya ama ondan o zaman çok yiyemiyoruz ya.
Yok.
He?
Yok yok. Bu sefer bak ben sana diyorum bak malın kendisi cinsi var. Elimde kalsa hiçbir akarı kokarı yok şurada.
Ya tabii sütten kazanıyor.
Ha, otum var, sütüm var.
on iki on üç kilo sağlıyormuş.
on dört kilo sağlıyor.
Neyle? Yoncayla.
Yoncayla.
Yonca, süt yemi.
Yoncayla. Yoncayla kalitesi oluyor. Yonca yürümesin de sağılır bu inek.
Aldım beş palya yonca, sırf bunu alacağım diye aldım işte.
Ha bak.
Parasını da verdim Metin abi.
Ee, yoncadan da ayrıca lezzet oluyor. Ya bu emin herkesin sütünü beğenmez. E, benden alıyor adam.
Aynen.
Cerseden yolla diyor bana. Süt yoncadan sebep. Ha, yok.
Muhtar. Dediğimiz gibi tut da.
Yok bak tuttum ben.
Ya tut.
Tuttum yok.
Heh.
Alıp gidiyorsun şeyi al gel. Arabaya al hem de incitmeden.
Arabayı alacağım. He?
İncitmeden götür ineğe. Bak inekte bak duruşa bak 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 işte.
Ya bak bak bak. Şu kafadaki şu duruş Allah nazardan saklasın maşallah.
Ha. Ha.
Mercedes gibi ya. yüz yirmi dört kasa ya.
Ha, kö küpesine de müracaat ettik orada pasaportu orada.
Bak yine bak nene. Tamam sıkıntı yok.
Ha. Al git hiç kimse de duymasın.
Bak ne yapalım biliyor musun? Tamam.
Sen daha böyle inek bir yerden inek düşüremezsin.
Tamam. Ya ben bunu acele etmeden satacağım.
Yok yani çevrede yok. Ha çevrede yok.
Sen o zaman dur. Ne yapalım?
He.
Kaça alacak?
Muhtar.
Kaça sen söyle bakalım.
Ya ben ben ya Ben sana ne diyeyim bak. Ben hiçbir zararım olmayacak. Aldığım gibi vereceğim. Ha, yine mal meydanda burada.
Ama sen zar sen zararı hep benden doğruldun ya.
Yok yok. Bak. İnem de etlenmeye başladı. Bak tüysünü bile atıyor.
Ya et önemli değil ki Jersey'de.
Ya tamam da şöyle tenek teneke gibi değil.
Ya besini besini.
Teneke gibi değil canım, memesi falan.
Ya değil abi. Öyle olsa ben bakayım hayvana.
Elle sağlıyordu abi makineyle.
Sağ ol, sağ ol. Yerlere sağ ol.
Elle de makineyle.
Etsin tüy kızım dur. Dur. Oo. Yüz yumuşak.
Çekme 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 kökünü ya.
Yüz yumuşak.
Muhtar.
Yıkadığın zaman sütü indiriyor. Bunu iki katına çıkaracak memeyi bu. Yıkadığı meme indiriyor.
Sütü içi. Adam yüz bin lira vermiş ineğe.
Ha. Ha.
Doğru mu?
Hakikaten ya o pastörize sütler bile otuz lira ya.
Gel kızım.
Tabii canım.
Oo.
Maşallah subhanallah ya.
Bir de
Ben bunu çok
Aa muhtar kaliteden anlıyorsun ya.
Sıkıntı yok. Ha.
bir de dediğin gibi anlıyor muhtar işte.
yani
Anlıyor anlıyor. Hep Jersey bakıyor ya.
şimdi ne karama gider gene bu abi.
Ya.
Tabii duramayacak.
Ha.
Ben yok.
Ama on beş gün bekler.
Ben iki, iki tane var benim şimdi.
He?
İki tane var daha.
Aa maşallah ya.
Var.
Muhtar seviyor bu işi.
Ben sırf şundan bir dişi dana alacağım diye bunu getirdim ben Tonya'dan.
Ama aslında yine de bekletebilirdin. Ben satayım sana elli beşe.
Tonya'dan getirdik, erkek oldu. Ben ahurda bir sıkıntı var ahurda.
Vallahi al elli beşe muhtar bak.
Erkek gel.
Muhtar al elli beşe bunu var bir dana, dana al buna.
Ha vallahi doğru.
E aldık biz satıyoruz abi.
Ya ben var ya Kemal
İnsan şundan. İnsan şundan bir dana almadan verir mi ya?
Kemal Sunal diye hani Emine diye niye diye beş yüz elli etmesin diye ya.
<laughs> He? He he.
<laughs> Ya ben binem elli beşte ben eder alırım yani.
Abi ben elli beş bak o bak muhtar sana elli beş.
Ben alırken hiç acımam iyiyim ala.
Ben senden otuz aldım bunu ama sana elli beş.
Ha. Ha.
Buna yetmiş isteyeceğim ben şimdi.
Aynen valla.
Ticaret bitti.
İşte ya.
Baksana şu duruşu yeter bunun ya.
Evet.
yüz yirmi dört kasa Mercedes
Daha da
Dümdüz dümdüz.
gibi maşallah. He?
püsküllü, püsküllü kuyruğu vardı bak ucunu düzelttik.
Dümdüz.
Yıkanacak püsküllü, bağlanacak yaylaya giderken ah gözünü seveyim.
Aynen. Oy. Ceylan, Ceylan.
Bu inek aslında var ya tam ablalık ha.
Muhtarın içini kabarttı ya.
He?
Tamam.
Şey.
Canım.
Vallahi dükkanda iyi.
Dükkanda ne tabii? Bir inek bir bakkal diye boşuna mı diyorlar ya değil mi muhtar?
Ya ben ben mesela hayvan görmezsem on yedi on sekiz saat.
Yediğin içtiğin de hariç tabii.
Tabii canım.
Çek ben.
Hayır.
He.
Yıllık yediğini
Sat lan.
Sah.
Ver.
Tut. Ömer senin ev zaten her gün bir on beş kilo süt içer.
Aynen. Tavuğumuzu aldık.
Muhtar bunlar bir süt içiyor var ya.
İneğimizi aldık.
Abi Ömerler.
ya çeker abi onlar tabii.
Alo.
Şimdi bu e, yıllık yediğini de yıllık bir tane yapar.
Çoluk çocuk.
O dişi olsaydı yirmi liralık yediğini fazlası çıkar sana danadan.
Evet. Aynen.
Yıl boyu sen sahip yediğin senin yanına.
Abi za- zaten inek olayı ne biliyor musun?
Ha.
Danası yıllık yiyeceğini alıyor. Diğer sağdığın yediğin senin oluyor ya.
Ha. Tabii canım.
Yapana.
Kermesi de var, şey de
Yapana.
Yapala.
var.
Yapana. Emre
Emek
Her şeyi bereket ya.
senin kaç mal var orada?
Evet.
üç.
Üç maşallah.
Bir de tosun alacağız nasip olursa.
Ama nedir? Çocuk gibi üç ön, dört ön.
Ömerciğim buna jersey diyorlar. Şöyle manzarayı da çek manzarayı. Bak burası Çelgran'ı. Bak buradan yolumuz olsa şuradan tık mahalledeyiz.
Aynen.
Bak Yaplı. Ama şimdi dolaşacağız. Ta Çanakçı'dan, Kuzcaköy'den aynı yere geleceğiz yani.
Alperen tamam mı?
Manzara da güzel.
Bekle.
Abi kalite konuşuyor ya.
Kamyon geliyor, korkmasın hayvan.
Kamyon geliyor.
Hemen atalım kamyona gelene.
İnek kamyondan korkmasın.
Geliyorum Alperen. Gel. Gel. Gel kızım gel.
Gel bakalım. Gel kızım. Gel kızım.
Maşallah maşallah.
Gel.
Bak. İpi tut Alperen, arkadan kuyrukluyum ben.
Gel kızım.
İpe.
Güle güle git.
Geç baş.
Geç bak.
Ey maşallah.
Geç bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi buyur.
Gittiğin yerden seni gelip bakar gene olur.
He?
Baharda bakamazsın.
elli beşe satacağım sağ muhtar bunu ya.
Ha, bahara kadar bak.
Hay maşallah.
Eh, çık. Çık.
Berkay arıyor.
Vur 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 vur.
Dur lan, buyur.
Hadi.
Ha, yavaş yavaş yavaş.
Uslu inek ya maşallah.
Sana inek vermedik daha ya.
Hayırlı olsun.
Bak ha burada inek var yetmiş bin lira.
Hayırlı olsun hocam.
Sağ ol, sağ ol.
Gel afır yapınca yine alacağım.
İnşallah her evi bir inek sahibi yapacağız.
İnşallah afırım yok afırım.
Çanakçı foto. Çanakçı foto ile beraber.
Tamam hocam, seviyorum seni.
Aynen çekimler de bizden.
Allah'a emanet ol hocam.
Hadi selametle.
Sağ ol. Emre yazar, Emre'nin afırı vardır.
Ta, tabii tabii aynen.
Var var.
Götürüyoruz.
Hocam
Maşallah subhanallah. Şuraya bak yarılıyor ya bak.
kepek, kepek götürme.
Alperen çuvalalım hemen.
He? Kepek.
Kepek götürme. Arpa mısır kırmasına koy kepek yerine.
Tamam. Ben süt yemiyorum. Yonca süt yemiyorum.
Süt yemi ben arpa mısır.
Ana.
Ne?
Sana bir inek aldım var ya.
He.
Aa, diyeceksin ki bana. Oğlum bunu sakın satma. Göster Ömer göster. Şu yene bak.
Ha maşallah subhanallah.
Şu meme yapısına bak. Bak.
Ha maşallah subhanallah.
Bak az bak. Ömer. Çek nasıl ineğimiz?
Nazara bozara.
Ana ineğimiz nasıl?
Çok güzel.
He? Satalım mı bunu? Bu bize kalsın.
Ha, sen, aşkım ben satmasam bunu satma diyorum, satmayacağım.
He?
Alperen telefonumu unutmuşum şeyde.
Bu bize kalsın.
Satayım nasıl?
Gel bile gel. İnek atlar zıplar ana. Gel bile geri gel. Gel bana sen lazımsın. İnek değil.
Hoş geldin bak.
Hoş bulduk oğlum.
Beni lafa tut.
He?
Beni lafa tut, oraya gideceğim ben.
Buraya gitme. Şuraya bak.
Beraber mi?
Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Allah nazardan saklasın. Maşallah. Gel, gel.
Elma göz.
He? Elma gözlülük var.
Sardırdın mı bunu?
Yola sağ
Baksana yine bak. Çek. Yani çantaları çek Ömer. Çantayı çek. Daha sağalmadı.
Çanta ne oğlum?
Çanta bu. Meme yapısına çanta deniyor. Çek.
Cicik desen ona.
Ana, anamı da çek, anamı da çek.
Gel Ceylan gel.
Nasıl ana? Geç, geç, geç. Geç.
Kuyruklu aşklar.
Kuyruklara bak.
Muazzez hayırlı olsun.
Asım bugün izinli.
Sağ ol bala.
Bugün ta tatile
Asım,
Teşekkür ettim.
gitti.
Asım başka yere inek bakmaya gitti. Yeter kapıları aç oğlum. Maşallah subhanallah. Baksana gidişe bak ya.
Gel burada eve bakma bize bak.
He? Hakikaten uysal gibi yani ha. Ömer bunun akşam sütünden sana da veriyorum.
Akıllı inek, akıllı inek.
Yok sabah sütünden. Gel.
Fark etmiyor. Akşam sabah benim işim. Süt olsun yeter.
Akşam sabah fark etmez. Maşallah subhanallah. Nilüfer mutlu musun? Nilüfer'i gösterir misin Ömer?
Kaç tane kaldı?
Nilüfer'i çek.
İnek yere bir ceylan almış.
He?
Yavaş yavaş.
Kayma yavaş yavaş. Berkay şurayı da bir fırçalatayım kayıyor Berkay.
Oo Gençlik Kolu Başkanım hoş geldin.
Yahudi mantığı var adamda.
He?
Yahudi mantığı var adamda.
Oo Burhan abicim nasılsın?
Oo.
Adam Yahudi var.
Elim
Reklam.
Dur.
He?
Reklam.
Burhan abicim gelmiş. Burhan abimi çeker misin? Burhan abim bu memleketin böyle en sosyal demokrat, en halkçı, he?
Hilmi Koca. <laughs> Teşekkür kardeşim.
Ama üreteceğiz diyor. Ahırında tosunu vardır ha, doğru mu abi?
Var. Doğru.
Tosun bak hayvan bakıyor. Bu memlekete hayvancılığı öğreteceğiz Burhan abi.
Öğreteceğiz.
Her eve birine.
Her ev binek.
Mesleğini de söyle.
İnsan üretsin ya.
Ha, görürsün.
Mesleğini de söyle.
Burhan abi. Burhan abi şu anda bek yapı,
Mesleğini söyleme, Hilmi duymasın.
Mesleğini de söyle.
Çanakçı, bütün inşaat proje, inşaat yapımı temelden Hilmi Koca, Burhan ayrı bir şirketler, şirketler ayrı.
Tabii tabii. Hayır, kırmızı.
He.
Kalite devam ediyor Burhan abi.
Evet. Oy gel ben seni yerim.
Abi çok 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 güzel bir inek aldık Burhan abi ya.
Gel gel gel. Gel gel gel. Sen ne güzel bir şeysin ya.
He? Bak, hayvan sevgisi olan adamlar lazım bize, görüyorsun.
Ne?
He. <laughs>
Ne bu ilk ne?
Emre kemer takalım mı? Bunu sapmıyoruz.
Gevşek duruyor.
Ne sandın bunu?
Bunun Mehmet Ali var ya bizim muhtar.
He.
Sede muhtar. Ondan aldık ya.
Evet.
Çok güzel sütü var bu arada.
He. Vallahi.
yüz elli lira verdi. Beşiktaş süt yok abi.
He? Yok ya. Buran abimiz bizim güzel abimiz ya.
Şaka ya. Dur.
Biz.
Beş litre süt alacağım var sende.
Var mı?
Var.
Parasını peşin mi verdin?
Vermiştim. Ha.
Biz de öyle üç kağıtçıyız. Ciddi misin?
Ha, siz de üç kere ciddi söylüyorum.
Para... <laughs> Adam parayı peşin vermiş.
Üç sene oldu.
Ya arkadaş ya. Üç seneden mi?
Ha, üç sene oldu.
Oo, tamam.
Aa, biz süt, süt işini bıraktık demek.
Tamam işte bak şu ineğin sütü çok güzel.
Ha.
He?
Ha bundan alalım.
Sabah sütünü gönder buradan abi.
Sana sütü gelsin abi. Bir, bir sütü.
Aynen aynen aynen. Baksana maşallah.
İki üç gün satma diyeyim. Bir de sütümüzü alalım ondan yoğurt.
Evet.
He, satılmadan geri.
Adama beş seneden süt borcumuz varmış
Ben derdim diyor.
<laughs>
ana ya.
Yalana bak. Vardır, vardır.
Tabii aynen. Baksana Ömer. Sarı çizmemizi de aldık mı tam halk adamıyız. Çizmemizi de aldık görüyorsun.
Oğlum sen bu işin
Sarı çizme. <laughs>
Taze oturtur abi.
herhalde bu şeyin yalı, e, bu Rumlarda sen kaldın böyle reklam işi.
E? Değil mi? Aynen. Abi Burhan abi reklamsız yürümüyor bu işler ya.
Bir dakika.
Baksana adam abi. Adam reklamcı yanında taşıyor ya.
Ama biz adam aranjörle geldik. <laughs> Aranjörle.
Aracıyla geliyor.
Al bir dakika.
Ama Burhan abi bak seninle biz ana çocuğuyuz ya. Yetim büyüdük.
Evet.
Bana diyorlar ki anana söylemeden inek almayın. Ha şimdi bak ben anamın okeyinden geçmeden ineği alma şansım yok. Nasıl ana?
Çok güzel, çok güzel.
Söyle.
Tabii ki.
Tamam. Anam beğeniyorsa tamam, ne yapayım ben şimdi ya?
Çok güzel. Güzel değil mi? Ama bunda kalma acaba gidecek böyle.
Yeme. Yemesine içmesine de muayyet.
Ha bak şey iyi hayvan hiç hiç şey yapmadı görüyor musun?
Aynen ha, yiyor. Yemede, yemede su. Yok yok çok uysal ya.
Evet.
Maşallah.
Hiç bak hiç
Tabii birkaç gün yabancılık çeker bir gün, iki
Aynen.
çekmedi mi?
gün.
Baksana ama hiç yemiyor.
Yok
Aynen.
Yani aç yiyecek da.
yabancılık çekmiş gibi değil.
Oraya balım.
Aynı bizim sülaleden bu.
Bak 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 burana.
Sütün yoğurdu zamanı.
Beş litre suyun peşine koşayım ben. Ha şimdi daha buraya me- mezarlığa gelmişim de bunları görünce böyle geldim.
He, mezarlıkta bir araba vardı. Ne
Tırmalamıyor değil mi?
Ya ya bir şey
diyordun orada?
Kedi tırmalamıyor değil mi?
yapma. Kedi ne yapar insana ya kedi? Uy gel buraya bal bu ya.
Al da getirdim seni.
Çok güzel ya. Kapıdan yok ya.
Gel ya.
Adam bunun kardeşlerini var ya, inek sattığımız adamlar vermişler ben yokken.
He.
Bir inek alana bir kedi.